Arkadaşlar merhaba. Söz verdiğim atkılı şapka ya da kapşonlu atkı, artık nasıl derseniz. Onun başlangıcını beraber yapacağız. Bakın ben böyle bir ipten ip tercih ettim. Biraz kalın bir moher ama çok güzel oldu. Yumuşak bir ip, sert bir ip değil. altı numara şişle ördüm. Ee, uç kısmından başlayacağız. Arttırarak tek taraflı arttırma yapacağız arkadaşlar. İki taraflı arttırma yapı-, yapılmayacak bunda. Kapşon kısmına geldiğimiz zaman eksiltmelerimiz var. Tepeye kadar bu arka taraf, başımızın arka tarafı. Orada bir dikiş yapılacak. Başka yerinde dikişi yok. Ön tarafa gelen kısımda, e, arttırma yapmayacağız zaten. Eğer isterseniz dediğim gibi iplerinizi kendiniz tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir de şöyle ince mohair bir iple başladım. Ve ucunu şöyle ince uzun bir birit yaptım. Ki ön tarafa gelecek kısımda böyle bağlandığı zaman boyunda çok fazla birikme yapmaz. Şu şekilde arttırmamız. Şimdi başlayalım isterseniz hep beraber. Ee, ben sayaç kullanıyorum. Arttırmalarım tam dengeli olsun diye. Bir tane de ayraç gerekli. Bir de siz daha net görün diye, e, ben şöyle beyaz bir iple başlayacağım. Evde olan bir ipim vardı. E, bu, bu şekilde daha net görürsünüz. E, mohairlerde, e, tüylü olduğu için belki görünmez diye düşündüm. Şimdi altı ilmekle başlıyoruz arkadaşlar. altı tane ilmek atıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya bir sabitleyeyim. İlmeğimiz boşa çıkmasın. Evet. Şimdi buradaki ilk üç ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Düz örgü. iki, üç. Sondaki üç ilmeğimizi ipimizi öne alarak tersten sanki örüyormuş gibi alarak üç tanesini örmeyeceğiz. Şimdi ipimi döndürdüm. Şimdi buradaki üç taneyi örüyorum. iki. Buradaki üç taneyi örüyorum. Bundan sonraki üç taneyi yine örmeden alıyorum. Örgümüzü, e, kapşonumuz bitinceye kadar bu iki kenardaki üç ilmeği hep bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradakini yine örüyorum ve bunu altı sıra uygulayacağız. iki, üç, örmeden aldım.
Üçüncü sıramızdı. Bu dördüncü sıramız. Üç tanesini örmeden aldım. Yine ipimi döndürdüm. Üç tanesini örüyorum. Düz örgü arkadaşlar. Arkadan da önden de düz örgü yapıyoruz. Üç tanesini ördüm. Üç tanesini örmeden aldım. Üç tanesini örüyorum. Üç tanesini örmeden alıyorum. Şimdi bu sırada arttırmaya başlayacağız arkadaşlar. Tek taraflı arttırma yapacağız. Modelimizin sadece tek tarafından artacak. Diğer taraftan hiç artma yapmayacağız. O yüzden arttırma yönünüzü karıştırmamak için bir belirleyici muhakkak takın. Burası bizim arttırmamızın hep arttırmayı yapacağımız yer. Şimdi iki tanesini ördüm. Arttırmayı nasıl? Gizli arttırma yapacağız. Çaprazdan bir tane alıyorum. Ama ilmeğimi şişten çıkartmıyorum. Şişimi hafif döndürüyorum ve bu ara çaprazdan bir tane daha alacağım. Şimdi bunu, bu kalan üç taneyi ne yapıyorduk? Yine örmeden alıyoruz. Burada bir tane arttırma yaptık. Bu arttırmaları beş sırada bir yapacağız arkadaşlar. Onun için ben sayaç kullanıyorum. Çok da kolay oluyor. Oturup kalktıktan sonra da e, nerede kaldığımızı şaşırmıyoruz. Geriye dönük uğraşmıyoruz. Gizli arttırmalar bazen görünmeyebiliyor iplerde. Üç taneyi ördüm. Bu sıradaki arttırdığımız, onu da düz örüyorum arkadaşlar. Önden arkadan düz örgü yapıyoruz. Kalan üç taneyi aldım. Bu sıradaki üç taneyi yine örüyorum. Arttırdığımı da örüyorum. Kalan üç taneyi örmeden alıyorum. Baştaki üç taneyi ördüm. Arttırdığımı da yine düz örüyorum. Kalan üç taneyi örmeden aldım. üç taneyi düz ördüm. Arttırdığımı da düz ördüm. Son üç taneyi örmeden aldım.
Üç taneyi düz örüyorum. Arttırdım bir taneyi de düz örüyorum. Son üç taneyi ör, örmeden aldım. Şimdi bu sırada artış sıramız arkadaşlar. İki tane örüyorum. Aradan arttırmıyoruz. Hep kenardan arttırıyoruz. İki tane ördüm. Arkadan çapraz girdim. İlmeğimi çıkarttım ama şişten öbür ilmeği çıkartmadan yine çaprazlayarak öbür çapraz, arka çaprazdan da bir tane daha çıkartıyorum. Bu daha önce arttırdığımız ilmekti. Onu da düz örüyorum. Kalan üç ilmeği örmeden alıyorum. İlk sıradaki üç ilmeğimizi örüyorum. Arttırdığımız bu ikinci ilmekti. Bu daha önceki ilmekti. Onları da düz ördüm. Kalan üç taneyi örmeden aldım. Bu arada şeyi de sıfırlayalım, yine karıştırmayalım. Şimdi ilk üçü yine örüyorum. Örgünün sonun, e, kapşonun başına kadar arkadaşlar bu şekilde gideceğiz. Arttırdıklarımı düz ördüm. Tekrardan son üç tanesini örmeden alıyorum. En baştaki üçü örüyorum. Arttırdığım iki taneyi de örüyorum. Son üç tanesini bakın ipi öne aldım. Arkadan ters örgü örer gibi çıkartıyorum ilmekleri. Şu şekilde. Yine en baştakini ördüm. Üç tane. Bu sırada artışımız var. Şimdi bakın bu ters taraftaki çaprazdan girdim. İlmeği çıkarttım. Şişi hafif kendime doğru döndürüyorum. Ve şuradaki çapraza tekrardan giriyorum. Ve ilmeğimi aldım. Burada yine bir gizli arttırma yaptık. Evet. İki taneyi ördüm. Bakın ipi öne alıyorum. Şişimin önünde ipim. Şişi, öbür şişimi arkadan ters örgü yapacakmışım gibi ilmeklerimi çıkartıyorum. Üç tanesini ördüm.
Arttırdıklarımı da ördüm. Ve üç tanesini yine ters örgü alır gibi çıktım. beş sırada bir bunu uygulayacağız arkadaşlar. Eğer ipiniz çok kalınsa bunu dört sırada bir de yapabilirsiniz. Ama çok kalın iple de örmenizi tavsiye etmem açıkçası. Daha ince, dökümlü duracak iplerle örseniz çok güzel olur. Çok kullanışlı olur. Bu şekilde arttırmalarımıza devam edeceğiz. beş sırada bir, seksen santim, e, eğer ipiniz biraz toksa yetmiş santim, daha ince ise seksen santim kadar örün arkadaşlar. Bu şekilde dört sırada bir, beş, pardon beş sırada bir arttırarak. Kapşonumuzun seksen santim ördük. Kapşonumuzun tam şu kısmına, yani artık e, kapşon kısmına geçtiğimiz yerdeki en yirmi beş santim. Şimdi hepinizin ipini bilemediğim için her ipe göre ilmek sayısı değişecektir arkadaşlar. Onun için ben şu en olarak size santim vereyim. Santimlerle örmek çok daha garanti olur. yirmi beş santim enimiz olacak. seksen santim ya da yetmiş santim kadar da boyumuz olacak. yetmiş santim olup yirmi beş santimde eni yakalayıncaya kadar beş sırada bir arttırıyoruz ve burada bırakıyoruz. Daha sonra kapşon kesimiyle beraber tekrardan anlatacağım ben size videoyla. Sormak istediğiniz bir şey olursa gruba yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.